Merhaba sevgili dostlar. Hepinize selamlar, saygılar. Şu an bu programın ikinci bölümündeyiz. İki tane tecrübeli abim var. İlk bölümü izlemeyenler için var. Tanıtayım. Mehmet abim, Mehmet Tanribilen ve Mesut Kılınçarslan.
Eyvallah.
Yıllarını motosiklete vermiş iki büyük insan var burada. Birinci bölümü mutlaka izleyin arkadaşlar. Şimdi ikinci bölümden itibaren devam ediyoruz. Evet, nerede kalmıştık abi?
Abi şimdi yurt dışı gezileri tabii uzun geziler, uzun soluklu geziler olduğu için en az bir hafta falan sürüyor. Maceraları da tabii bir hayli fazla.
Dinleyelim o zaman abi.
Tabii tabii canım. Yani şimdi bir <laughs> İspanya turumuz oldu bizim. İbrahim Saruhanlı var. Buradan ona selam söylüyor, yolluyorum. Duayen motorcudur. O da eski kasabalılardandır aslında. <laughs> O bizim başımız. O planlıyor tabii bu gezileri. İspanya'da bir şey vardı. Ne diyorlar ona? Festival vardı. Motosiklet festivali. Ya festivaller bahane. Yol yapmak yani mesele.
Festival bahane, yollar şahane diyorsun.
Yollar şahane. Aynen. Neyse bizim de yani buradan çıkalım. İşte kapılardan, İpsala'dan, şuradan buradan ne bileyim Bulgaristan'dır, Yunanistan'dır falan filan o yolları yapmayalım dedik. Ne yapacağız? Çeşme'den şeyi vereceğiz. RO-RO gemisine motosikletleri yükleyeceğiz. Ondan sonra aynı şey gibi kamyon şoförleri gibi onlar da kamyonları RO-RO gemilerine yüklüyorlar abi. Kamyonlar gidiyor. Ondan sonra İtalya Trieste'de şeyleri alıyorsun. Motorunu alıyorsun.
Motorları teslim alıyorsun.
İbrahim abi dedi ki bakın dedi bütün motorlara dedi ne kadar eşyanız varsa dedi. Çantanızı, kaskınızı, montunuzu her şeyi bırakın dedi. Uçakta yük olmasın bize. İyi. Ya böyle yatıyorum, kalkıyorum işte ertesi gün motoru şeye vereceğiz, gemiye vereceğiz.
<laughs> Aklın orada.
Ya kaybolursa ya bir şey olursa çanta, mont yok, kask yok. Orada ne yaparım ben? Ya ne olacak bir el çantası gibi bir şey zaten. Tek kişiyim de. <coughs> Hanım yoktu o gezide. Eşsiz bir geziydi arkadaşlar. Mükemmel eşsiz bir gezi. <laughs> Neyse. <laughs>
<laughs> Yenge duymasın.
Eşlerimiz duymasın.
Duymasın. Neyse. Ben dedim ki ne olacak? Alırım çantayı. Bagaja da vermem ya. Elimin yani ayağımın altına uçakta koyarım. Kaskımı da şey atarım. Ne onun adı? Üst bagaja koyarım. Orada işte indik mi? Yallah ruh devam. İbrahim abi tabii beni o halde gördü. Çantalar bilmem ne falan filan. Mont elimde, çanta bir elimde, kask bir elimde. Böyle artık şey gibiyim. Dedi ne yaptın sen bunları getirdin falan filan. Abi dedim ya böyle böyle içime bir kurt düştü işte. Gece uyuyamadım hatta ben. O yüzden motora yüklemedim. Hani kaybolur maybolur orada işte bir şeysiz kalmayalım. Tamam.
Ya dedi o zaman dedi çantayı da şeye ver dedi, bagaja ver dedi. Durdum. İyi dedim, vereyim çantayı bagaja. Abi bagaja verdik. O veriş bitti. İndik abi, şeydeyiz.
İtalya'da.
Trieste'ye gelmeden önce şeye iniyorsun. Ne o? Slovenya'da havaalanına indik. Baba benim yani herkesin bir şeyleri geldi. Benim yok. Delireceğim. Çanta yok.
İyi ki kaybolmasın diye yanına aldılar.
Yani Allah'tan mont elimde, kask elimde, Mad Max gibi kaldım ben böyle. Yani hani bir şey yok elimde. <clears throat> Delireceğim. Dışarıda manyak gibi yağmur yağıyor. Ama nasıl böyle? Öyle böyle bir yağmur değil. Yağmurluğum yok. Hiçbir şeyim yok yani. Ondan sonra neyse biz doldurduk. Dedik şu tarihlerde Almanya'da şu otelde olacağız. İşte Nürnberg'de. Çantam bulunursa oraya yollayın. Tamam. Allah'tan İbrahim abi de şey varmış. İbrahim abi de değil, yanlış söyledim. Zafer abimle, ona da buradan selam söylüyorum. Fazladan yağmurluk varmış. Onu verdi. Ben artık 2 gün aynı kıyafetlerle yağmurluk idare ettik.
Bütün bu çantanın içinde bütün kıyafetler, giysiler hepsi.
Tabii tabii her şeyim, her şeyim. Donum her şeyim orada yani. Her şey orada. Hiçbir şey yok. Yani, tabii iç çamaşırı falan aldık bir tane şeyden. Ne onun adı? Marketten. Öyle 2 gün idare ettim ben. Allah'tan Nürnberg'e gittik. Nürnberg'de var ya bak hani kedi yavrusunu bulunca nasıl sevinir? O çanta benden önce gelmiş oraya.
Aa iyi.
Bak var ya nasıl sevindim böyle var ya, Allah olmaz böyle bir şey.
Peki diğer arkadaşların motora bıraktıkları eşyalardan herhangi bir kayıp var mıydı?
<laughs> Yok yok tabii onlarda bir kayıp yok yani ama işte dinlemekte fayda varmış.
Ya büyük sözlü dinlemekte fayda varmış. <laughs>
<laughs> Aynen. İbrahim abime buradan yine selam. <laughs> Vallahi dinlemedik. Büyük sözü dinlemedik. Ama iyi kötü yani iyi kötü bir macera oldu benim için de tabii bu.
Trieste'den aldınız motorları sonra
Trieste'den aldık abi. Şeyden hemen yani İtalya'dan Fransa'ya geçiş yaptık. İşte Monaco.
şey yolundan mı? Via Emilia'dan mı? Yani Trieste'den Bologna, Floransa, Milano falan diye mi gittiniz?
Hayır hayır. Yok değil. Hayır hayır abi öyle değil.
Hangi yola gittiniz?
Şeyden biz yani tam hatırlamıyorum şimdi ama direkt Trieste'den biz kıyı şeridinden Monaco'dan tabii tabii aşağıdan gittik.
Ha, aşağıdan gittiniz siz.
Fransa'ya giriş yaptık. Fransa'da işte artık oradan yani aşağıdan kıyıdan gidiyorduk. Hatta o ne film festivali yapıyorlardı orada.
Cannes.
Cannes
Kan.
Cannes Film Festival.
Film Festivali yapılıyordu. O Cannes, ondan sonra Monaco, Cannes, oradan İspanya'ya giriş yaptık.
Aa, tabii bu arada benim eşyam yok abi, bak bu kadar yer geziyoruz. Oradan İspanya'daki iş bittikten sonra dönüş yolundayız artık. Yani şeye girdik, Nürnberg'e, yani Almanya'ya girdik. Nürnberg'de <laughs> çantama kavuştum.
Oraya geldiğinde de şey yani o kadar gezdin. Gezdikten sonra Nürnberg'e geldikten sonra
Tabii tabii canım, yani artık gezinin son 4-5 gününde falan benim çantam elimdeydi yani.
<laughs> sonuçta bulundu Allah'a şükür.
Tabii tabii. Abi
<laughs>
RO-RO Ne kadar zaman sürdü?
çok şükür.
Oradan Trieste'den sonra yol İspanya'ya kadar ya da Fransa'ya kadar ne kadar zaman sürdü? Kaç kilometreydi aşağı yukarı?
Abi bizim tempolar şeydi yani, tempolar biraz yüksek tempoda sürüyorduk. Biraz hızlıydık. Günlük en az 500-600 kilometre yol çeviriyorduk. Yani ben evet GS'le gitmiştim oraya.
GS'le gittin değil mi sen oraya abi? BMW GS. BMW GS'le gittin.
Ondan sonra o da güzel bir geziydi. Bir de daha önce ben bir motosiklet kulübüne üyeydim. Yani buradan adını vermeyeyim, şey olmasın, reklam olmasın. <laughs> Onlarla da bir Balkan turumuz olmuştu. Onlarla beraber de gezmiştik. Tabii orada dönüş yolunda artık Bulgaristan'da Sofya'daydık. Sofya'da 2 gece biz konakladık. Trafiğe kapalı bir yol. İşte motorlarımız 20-25 kişi vardık herhalde. Tabii 20 kişi vardık en az. Motorlarımız şeyde, otelin önünde duruyor. Gayet nizami bir şekilde park etmişiz. Kimseye bir zararımız yok. 2 gece Sofya'da konakladıktan sonra tabii dönüş yolundayız. Her şeyimizi ayarlamışız ama Çanakkale'deki feribotlar falan filan, geçişler, güzergahlar, her şey hazır. Tabii 20 kişiyi de organize ediyorsun bu arada. Hani kolay bir iş değil. Giyindik, motorları yükledik, her şeyimizi yaptık. Keyifle marşa tam basacağız. Hop polis. Gidemezsiniz. Neden? Burası park yasağı var burada.
Park yasağı.
Size ceza keseceğim. Biz de bilmiyoruz ki oranın durumunu. Meğerse adam bizden rüşvet istiyormuş. Vallahi ulan dedim, ne yapacağız, ne edeceğiz bilmiyoruz, anlamıyoruz tabii ki. İyi kes dedim ben de, hani hepimize kes cezayı. Ama dedi burada olmaz dedi. Şeyde keseceğim.
Merkez.
Emniyet merkezine gideceğiz dedi. Merkeze gideceğiz dedi. Merkezde dedi şey yapacağım dedi. Keseceğim size cezayı. İyi gidelim. 20 motor, önde polis, arkada biz. Abi yani merkez dediği yerde 40-45 kilometre ha. Öyle şey değil, yakın bir yerde değilmiş. Hayda git Allah git Allah. Bir saatimiz orada gitti. Yolda gitti zaten. Ondan sonra çıkardılar bizi şeye. Emniyette en üst kata. Allah'ım ya. Derslik gibi bir yer. Sıralar var. Yani ilk yani okul sıraları gibi. Hepimiz oturduk böyle. Koca koca adamlar oturmuşuz böyle, yelekler var üstümüzde bilmem ne.
Yani merkezdeki şey mi?
Motosiklet kulübü baya baya.
Polis karakolu mu?
Polis karakolu. Polis karakolu.
Evet, polis karakolu.
Ondan sonra başladı ceza keseceğim. Bir de Türk polis vardı.
Dedi Türkçe polis.
Türkçe bilen bir polis.
Türkçe biliyor ve Türk asıllı. Siz dedi yanlış yapmışsınız dedi. Ya bu sizden dedi istemiş dedi yani hani verecektiniz bunun eline dedi azıcık biraz birer çorba parası yürüyecek gidecektiniz.
Çorba parası.
Ve bravo komşu.
Dobravaca komşu.
Sen yaptın çok hızlı.
Kim ben? Ben Nine Hız.
Yok nine. Var radar. Ceza var 200 euro.
200 euro. Euro mu alırsın? Çok para.
Komşu. Versen çorba parası yok sana ceza, okey?
Ya parasını ne yapacaksın? Ben sana çorbanın kralını vereyim, kendisini vereyim. Bak
Parası.
Çorba parası yürüyecek gidecektiniz dedi.
Bagdat yapmış.
Şimdi sizin burada dedi en az 3 saat daha işiniz var. Ne?
Eyvah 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 eyvah.
Allah 3 saat dedi. Feribot gitti yani feribotu kaçırdık zaten yani. Sonra da feribot saat tutturamadık. Feribot falan karşıya geçemedik Çanakkale'den. Neyse dedi ki şey yapacak. Alkol testi yapacak size. Yapsın. Ben zaten içmiyorum. Ama diğer çoğu arkadaşta şey var. Alkol vardı bir gece öncesinden. Yalnız dedi buradaki yasalara göre dedi 1 promil dahi çıksa dedi sizi motorunuzla beraber burada bağlar dedi.
Eyvah eyvah.
Ne yapacağız? Vallahi yani siz ceza kesin dediğiniz anda dedi bunlar dedi hani şeye başlarlar. Hani üfletirler.
İşleme başlarlar.
Yani üflemek zorundasınız.
Yok mu bu işin çıkar bir yolu?
Yani aynı şekilde yok mu bu işin bir çıkar yolu? Ey dedi birazcık dedi görün arkadaşları dedi. Gördük arkadaşları tabii biz. Ondan sonra dedi içinizde içmeyen var mı? Ben dedim içmiyorum.
Herkese
Sen herkesin yerine üfleyeceksin.
Eyvah! Hadi bakalım.
Ne? <laughs> Üfle Allah üfle, üfle Allah üfle.
Alkolü çıkmadı şefim.
Alkol var mı?
Neyse ki oradan artık şey yaptık. Ceza makbuzlarımızı da verdiler. Rüşvetimizi de verdik. Hem de ceza makbuzunu da aldık. Yani katmerli oldu bizim için bu. Hani yollarda artık geç kaldık. Feribotu kaçırdık. Hani perişan olduk ya. Motorun üstünde böyle artık kafam gidiyordu. Uyuyordum yani o derece. Son kilometrelerde Çanakkale'de. Ondan sonra bu da böyle bir şey bir anıdı yani. Arkadaşlar yani Bulgaristan, Romanya bak buraları var ya polis durduğunda hemen hemen abi böyle bir ehliyet falan koyun kıyıya bir şeyler o yol verecek size. Yoksa ceza kes dediğin anda yandın. Adam zaten yolunu yapmış bize.
Bu arada
Hani merkeze götüreceğim size diyor. Biz merkeze gidelim.
işi ağırlaştırıyor bilerek.
İşi hani ağırlaştırıyor bilerek yani.
Şey var, bizim arkadaşlar buradan izliyorsa Berkay ve Su var biliyor musun? Sonsuz Rota.
Ha, evet evet biliyorum onu.
Onlar da şeyle bajajla çıkmışlar şeye. Balkan turu yaptılar bir 14 gün, 90 günde 14 ülke falan gezdiler. Onların da aynı böyle başına bir şey geldi yani. Polis durdurdu. İşte bir şeyler istedi falan.
Bir polis de benim başımda bekliyor.
Evet, morallerimiz düştü. Her bir araba sollama için 300 Bosna markı istedi. Yani 150 euro tekamül ediyor.
150.
Başka yolu var mı diye sordum. Başka yolu yok dedi. Ehliyetin bende ve beni takip ediyorsun dedi. Tek arabanın geçmenin cezasını ödersen ancak legal olmaz bir şekilde, yani rüşveti kabul edebilirim şeklinde bir yol söyledi. Yani 150 euro talep etti. Bizim için çok para olduğunu söyledim. Biz çadırda kaldığımızı söyledim. Gerçekten de 150 euro ciddi bir para. Hani biraz daha indirim bir şeyler yapmasını talep ettim.
Bizim 5 günlük, 6 günlük paramız.
İnmedi. 6 günlük evet bütçemiz. Kabul etmedi. Ya dedi işte 150 euroyu şu an bırakırsın ya da dedi beni takip edersin, ehliyetin bende kalır dedi. Ben de yok dedim. Yani bunu kabul edemem ama 150 euro da çok bizim için dedim. Yok dedim, gösterdim. O zaman dedi bırak dedi 50 euroyu. 50 euroyu bıraktık. Hani 10 euro 20 euro olsaydı cebimizde belki o paraya kapatacaktık. Ama olmadığı için mecburen 50 euro bıraktık. Bu da böyle bizim için bir anı olarak kaldı.
Hatta
İngilizce çat pat bir şeyler anlaşmaya çalışıyorsun. O basana bakıyor. Bir şey de anlaşılmıyor. Ama neyse ki anı bunlar.
Peki mesela buradan yurt dışına çıkmak isteyen arkadaşlar Yunanistan'dan mı gitse iyi, Bulgaristan'dan mı gitse iyi?
Bu Yunanistan.
Yunanistan daha iyi diyorsun.
Yunanistan'dan. Hatta yani çok farklı yolları var bunun. Buradan Çeşme üzerinden motoru Roro gemisine vererek yükleyip o şekilde de çıkabilirler. Yine Çeşme üzerinden normal feribota. Normal feribota.
Yunanistan'a mı İtalya'ya mı?
Tabii tabii, yok yok, Yunanistan'a.
Yunanistan'a, Atina'ya.
Pire'ye çıkıyorsun.
Evet.
Atina, Pire, oraya çıkıyorsun. Oradan motorunu alıyorsun abi. O hemen şeyi geçiyorsun, yarıyorsun Yunanistan'ı. Igoumenitsa'ya geçiyorsun. Igoumenitsa'dan yukarı doğru devam edersin.
Ben yeni baktım şeye. Fiyatlar da çok pahalı değil, çok ucuz değil. İki kişi artçılı bir motor 112 euro buradan Atina.
Atina. Evet.
Yeni baktım ama tabii bu nasıl bir yol yapmak istedikleriyle de çok alakalı arkadaşlar. Yani sürmek isteyen insanlar yani İpsala, Selanik gibi gidebilirler.
Gidebilirler. Evet.
Yok ben oraları sürmek istemiyorum diyenler Çeşme'den
Ama görünmesi de güzel abi be. Yani şimdi Selanik de güzel.
tabii
Hani şimdi Atatürk'ün evi var orada. Onu görürler, bir ziyaret ederler. Bir Kavala'da kurabiye yerler. Yani bunlar hep hani yaşanması güzel. Yani tat, yani yerler bunlar.
tabii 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 kesinlikle.
Yani görünmesi, gezilmesi gereken yerler.
Şimdi ben bu önümüzdeki sene Murat, bu sezon daha doğrusu şartlar el verirse bir Türkçe konuşulan komşu ülkeler seyahati yapmak istiyorum.
El verirse inşallah.
Öyle Balkanlar falan demiyorum ben.
Hmm.
Ben buradan işte Selanik, Makedonya, Kosova,
Bosna.
Bosna, Bulgaristan, Varna, Varna'dan Moldova, Moldova'dan Belarus, Ukrayna yapıp Karadeniz'i böyle yukarıdan dolanıp Gürcistan'dan
Hı hı. Tamam. Evet, Gürcistan'dan.
Oo güzel.
geri gelmek istiyorum. O rotada yani dile de gerçekten ihtiyaç yok. Dil problemi olduğunu düşünen arkadaşlar bu ülkelerin hepsinde %60'ı Türkçe biliyor zaten.
Ukraynalılar da biliyor zaten öyle.
Abi zaten şimdi bu Google çeviri diye bir şey var.
Tabii.
Aa, konuşuyorsun.
Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Beraber duş yüzdeler. <laughs>
Yani güzel hareket olabilir herkes için.
Evet yani. Ya
Mesut abi sen anlat bakalım biraz ya. Hiç konuşmadın.
Ne anlatmamı istiyorsun mesela?
Sen de yurt dışı tecrübelerin var.
Yani yurt dışı tecrübesi tamamen kaç motorla gittiğinle alakalı arkadaşlar. Ben Mehmet Bey'e katılmıyorum. 20-25 motor yurt dışına gitmek bence
Bayağı bir zahmetli bir iş yani.
ya o bizim
çok büyük eziyet.
<laughs> Karnım acıktı.
ya o fazlaydı aslında, 20-25 motor da değil, fazlası vardı. Oraya sadece 20 motor koyan bizdik.
Oraya koydunuz.
<laughs>
Diğer arkadaşlar koymadı. Yani 40 motor falan vardık biz o gezide.
Abo, abi
Baya baya kalabalıktık.
Bayağı fazlaymışsınız ya.
nasıl bir organizasyon bu yani?
Ya şöyle bir hani şey, yani reklam olmasın diye kulübün adını vermedim ama Türkiye'nin en büyük Chopper Cruiser motosiklet kulübü bu. <laughs> Hadi gidiyoruz dediler. Çok da iyi fiyatlar çıkardılar. Kaldığımız oteller de çok güzeldi. Herkesin eline emeğine sağlık. Çok güzel bir şey oldu. Gezi oldu. O gezi de harika bir geziydi.
Herkes tekti değil mi abi? Çift var mıydı yani?
Bölmedi başkan, biliyor musun abi? Bak 40 motor mu 50 motor mu ne, <clears throat> bölmeden böyle şey gibi o
İp gibi gittiniz.
Vay anasını.
yolları ip gibi gittik abi.
Yani bayağı bir zahmetli iş ya.
Tabii tabii tabii.
Yani kim affedersin kiminin çişi gelir, kiminin karnı acıkır, kiminin eli yorulur.
Öyle canım, bir benzinliğe giriyorduk. Ho, ho be. Ya tabii biz yaşlılar hemen çişe koşturuyoruz falan böyle. <laughs> Tabii bu arada yaşım 47 yani. <laughs> Çişe koşturuyoruz, bilmem ne yapıyoruz. Yani herkesin zaten 40 motorun 50 motorun sadece kaskı takıp çıkarması yarım saat sürüyor.
Yani bu arada kendine yaşlı değil mi abi? 47
Benzini var. Benzini var, çişi var, sigarası var, şusu var, bu. Ya bitmiyor yani, anlatabildim mi?
bitmiyor yani. Ha.
<laughs>
Başkanınıza ya da organizasyonunu yapan arkadaşlara vallahi yani helal olsun demek
Helal olsun yani ha.
Evet.
lazım. Çok zor bir iş.
Vallahi helal olsun.
Hem bunu yurt dışında yapacaksınız hem bu kadar kalabalık yapacaksınız.
O zor. Hı hı.
Zor iş. Yani bir de herkesi de memnun etmek zor burada.
Abi bir de tabii zor, tabii kolay değil, kolay değil.
Yani herkes, evet.
Ama orada bir kulüp disiplini falan da olduğu için hani herkes böyle şeydi yani.
Bir de bilinçli insanlar abi. Çoğu bilinçli insan ya.
Heh, aynen. Evet.
Bilinçli insan olduğu için hani bu artık bu camiayı bilmiş, içinde olan insanlar. Yani şimdi hani acemi bir adam olsa belki zorluk çekebilir. Ulan nereye gidiyor bunlar? <laughs> Git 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 bitmiyor değil mi?
Nereye gidiyor?
Tabii.
<laughs> Ama tabii herkes işi bildiği için, tecrübeli insanlar olduğu için sorun çıkmıyor.
Evet.
Bir de sizin kulüplerde çok ağır disiplin var. O ağır disiplinde biraz bana şey geliyor.
Evet, aynen.
Biraz motosiklet ruhundan uzaklaşılıyormuş gibi geliyor.
Aynen, biraz o özgürlük şeyi kaçıyor işin içinden.
Biraz evet, özgürlük işi kaçıyor.
Bir yerde iyi, bir yerde kötü. <laughs> Avantajları da var, dezavantajları da var.
Avantajları da var, dezavantajları da var.
Dezavantajı olarak.
İşte ben de o yüzden 3 ya da 5 motor
Maksimum.
Evet.
Yani aynen.
bir tur yapmayı seviyorum.
Aynen. Yani
Yani insanlar çok fazla yorulmuyorlar. Birbirleri için fedakarlıkta bulunmak zorunda kalmıyorlar.
Yani 3 ideal ama güvenli olsun diyorsak 5 motor çok çok ideal oluyor.
5 motosiklet, evet. Zaten
Kalacak yer bulmak kolay oluyor. Otellerde hep bir yerde olmak rahat oluyor. Bir restorana girdiğiniz zaman orada varlığınız kimseyi rahatsız etmiyor.
rahatsız etmiyor.
Diğer türlü 50 kişi bir restorana girdiğiniz zaman yiyecek yer bulamayabiliyorsunuz. Bir takım sıkıntılar oluyor. İşte biraz evvel dediğin gibi bir benzincide duruyorsun, bir tane tuvalet var.
Bir tuvalet var abi. Yani şimdi geçtiğimiz yerler Romanya, hani Bulgaristan öyle çok da hani bizim şeyler gibi değil benzinlikleri, lüks,
Yani bir tabii, tabii.
Lüks değil.
şavşalı falan değil yani.
Bir de Avrupa dersin değil mi abi?
Hani ya Doğu Balkan tabii bunlar oranın şeyi. <laughs> Ama tabii dediğin gibi biz şimdi artık gezileri yaptığımız zaman kalabalık da gitsek, yani 20 motor falan da olsak gruplara bölüyoruz. Yani 5 motor, 5 motor, 5 motor, 5 motor, 5 dakika arayla yola çıkıyoruz.
Trafiği de evet sıkıntıya sokmamış
Trafiği de aksatmamış oluyoruz.
Tabii canım abi, şimdi düşünsene 40 tane motor gidiyor, adam araba sollayacak.
oluyorsun o zaman.
<laughs> Gidiş geliş yolda nasıl sollayacaksın yani?
Tabii canım, 5 motorla fermuar düzeninde bir arabayı sollamaya kalktığında şöyle düşün, bildiğin tır uzunluğunda oluyorsun.
<laughs>
Tabii.
Bir de araba sizi sollarsa o da sıkıntı.
Tabii yani bunlar da yani
Yani sen şimdi 100 110'la gidiyorsun belki.
evet.
Adam 130-140'la geliyor. Bir bakıyor abo ucu yok.
Ucu bucağı yok.
Bir de bu arada aklıma gelmişken hemen arkadaşlara da bir uyarıda bulunalım, bir bilgi verelim daha doğrusu.
<laughs>
Şimdi böyle toplu sürüşler görüyoruz bazı kulüplerde, gruplarda. Her şeyi en öndeki kontrol ediyor. En öndeki sollamaya çıkıyor, en öndeki hızı belirliyor. Yani bu tamamen bir yanlış anlaşılma bence.
Yanlış. Evet.
Şöyle düşünelim, bir araba sollayacaksak en öndekinin mesafesi, sollama mesafesiyle en arkadakinin sollama mesafesi arasında çok büyük fark var. Önden 3 tane motor sollamaya çıkabilir ama arkadakiler çıkamayabilir.
Evet.
O yüzden arkadaşlar lütfen grup sürüşlerinde grup sürüşünü en arkada giden sürücü yönlendirsin.
Çıkamayabilir tabii.
Evet.
Sollamaya çıkacak olan, evet, grup artçısı sollamaya çıkacağı zaman o çıktıktan sonra onun önündekileri çıksın.
Grup artçısı.
Ve hızını da en arkadakine göre belirlemek gerekli. Çünkü arada kopmalar olmaması açısından bunu da bilgi olarak iletelim.
Evet.
Katılıyor musunuz?
Tabii ki. Mesut abicim senin en uzun yaptığın mesafe ne kadar?
Abi benim uzunluklarım biraz farklı tabii. Kişiye göre değişir. Ben bir 6500 kilometre yol yaptım tek seferde. Yani tek seferde dedim, çıktım eve dönüşüm. Ama benim bu 6500 kilometre yolun sıkıntısı şöyleydi. Ben o zaman 6 yaşındaydı oğlum. 6 yaşındaki oğlumla, Kılıç Ali ile öpüyorum onu, kucaklıyorum buradan.
He Ali Kılıç Ali.
Onunla dedik ki baba oğul bir kamp macerası yapalım. Çadırlarımızı, teşkilatımızı aldık, her şeyimizi. Nereye kuracağız baba çadır dedi. Dedim ki nerede yorulursak orada kuracağız.
Önce 200 kilometre gittik. Yoruldum ben baba dedi. Yoruldum ben baba dedi. Kurduk çadırı bir benzincinin bahçesine, yeşilliklerine.
Yorulunca
2 saat 3 saat yattık. Hep çadır kurarak. Böyle biz bir 6500 kilometre yol yaptık ama yani nereye gittiniz dersen her yere gittik.
Mesela o zaman
Yani çıktık. Bir belirgin bir rutumuz yoktu.
İstanbul'daydın. İstanbul'dan mı çıktınız?
İstanbul'dan çıktık. İstanbul'dan çıktık. Önce Bolu üzerinden Bolu'ya kadar gittik. Bolu'dan dedim ki ya ben Beypazarı'na gidelim mi oğlum? Beypazarı'na gidelim. Beypazarlıyım ben bu arada. Annemleri görelim mi? Görelim. Bolu'dan tekrar geri döndük. Yedigöller Abant bölgesinde yol çalışması vardı. Kapalıydı yol. Akyazı Mudurnu istikametinden Beypazarı'na geldik. Oradan nereye gidelim oğlum? Tuz Gölü'ne gidelim. Gittik Tuz Gölü'nde kamp yaptık. Oradan döndük tekrar Ankara'ya. Ankara'dan bir gece kaldık Ankara'da. Çünkü Tuz Gölü bizi çok yıpratmıştı. O bir gece dinlendik. Oradan tekrar biz nereye gidelim oğlum dedim. Baba Salda diyorlar dedi. Bastık.
salla.
Salda'ya gelirken Afyon'da bir yağmura yakalandık Bayat bölgesinde. İnanılmaz bir yağmurdu. Afyon'da da bir gece kaldık. Böyle işte parça parça.
Parça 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 gezdin.
En son çadırı toplarken nereye gidelim dedik birbirimize. Şuraya gidelim, buraya gidelim. Yani arkadaşlar 6500 kilometre yol yaptık. Bütün Akdeniz, Ege, İç Anadolu'nun birçok kısmı. Aşağı yukarı 12-13 gün sürdü seyahat. Kalmalar vesaire 20 günü bulduk. Ama ben şunu gördüm. Bir çocuk 20 günde nasıl büyüyor onu gördüm.
Tabii ki ya. O çok önemli bir şey.
Yani 20 günde bütün bakış açısı değişti.
Bu arada kaç yaşındaydı onu da sorayım.
Yani 6 yaşındaydı.
6 yaşında arkadaşlar yani.
5,5-6 yaşındaydı. O 20 gün içinde olayları değerlendirme, bakış açısı, zorluklara karşı nasıl mücadele etmek ihtiyacı, isteği.
Evet.
Yani bunları çocukta geliştiğini gördüm. Lüks kavramının ne olduğunu, eldekinin değerinin ne olduğunu. Hatta indik İstanbul'da motordan. Nasıldı oğlum dedim. Çok özgürlükçü bir seyahatti baba dedi bana.
Vay be.
Bir kere zaten şey yani her günü spontan gelişen bir sürüş olmuş bu. Gezi olmuş.
Vallahi.
Çok özgürlükçü bir seyahatti ama dedi şunu öğrendim ben dedi. Ne öğrendin oğlum dedim. Özgürlük çok pahalı bir şeymiş dedi. Çok zor bir şeymiş dedi.
Zor bir şey.
Doğru.
Yani bir anda böyle bir felsefi bir şeyin söyleniyor olması insanın kendi çocuğu tarafından inanılmaz mutluluk verici bir şey.
Evet.
Yani seyahat amacına ulaştı.
Ama maşallah yani adı Kılıç Ali de, sen tanıştın mı Kılıç Ali ile?
İlk tanıştım tanıştım. İlk daha geldikleri zaman Kılıç Ali de buradaydı zaten.
Çok akıllı maşallah ya. Yani mükemmel ya.
Şeyde
Çok akıllı ya.
Bizden önce herkesle o tanıştı zaten.
kafede.
Çok olgun yani maşallah.
Evet.
Yaşına göre fazlasıyla olgun.
Benim en çılgın, en uzun seyahatim oydu.
Arada sırada bir motorla Rize yapıp geliyorsun.
Tabii o ayrı. Ben işim gereği Rize'ye gidiyorum, geliyorum.
İş icabı.
Buradan havalanına git. Havalanında bekle. Oradan 2 saat uç, 1,5 saat, 1 saat 50 dakika. Sonra oradan çık Trabzon'dan tekrar Rize'ye git. 7-8 saat topluyor abi.
Tabii zaten o kadar zamanı kaybediyorsun.
Şey
Bir de o havaalanlarında bu salgın hastalıktan dolayı da
aynen aynen.
Bir de insanlarla dip dibesin.
zaten risk de var yani. Dip dibesin yani.
Tam pandemi zamanıydı. Yağmurlar da vardı. Çok severim ben yağmurda sürmeyi.
Hı.
Yapıştırdım. Gittim, 16 saat sürdü. Olsun. 10 saatinde keyif yaptım saydım yani.
Olsun.
Gidiyorum, Rize'ye gidiyorum. Antalya'ya gidiyorum. İstanbul'a zaten biliyorsun çok sık gidiyorum. Yani mümkün mertebe seyahatlerimi motorla planlıyorum. Yani zor şart yok bence. O bulunduğun
Fırsatları oluşturmak gerekiyor.
Aynen öyle.
şartlardan keyif almayı bilmek önemli.
Evet.
Valla
Sürüş bir yolculuk zaten.
Fırsatları pozitife çevir.
Tek başına bir şey.
muhabbet çok güzel. Fazla da uzatmayalım. İzleyiciler sıkılmasın.
Evet.
Şöyle yapalım. Bunu da bölelim. Üçüncü bölüm yapalım. Üçüncü bölümde de güzergahlardan bahsedelim. Ne dersiniz? Olur mu?
Olur, olur, olur.
Tamam arkadaşlar. Üçüncü bölümden itibaren devam ediyoruz. Bu arada ilk bölümü izlemeyenler varsa ilk bölümü de izleyebilir. Bu ikinci bölümde, üçüncü bölümde de Türkiye'deki güzel güzel şeylerden bahsedelim.
Evet. Rotalardan bahsedelim, evet.
Güzergahlardan bahsedelim. Üçüncü bölümde görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Ben de çay kahve yapayım şimdi.